Evet. Bayağı bir propolis getirmiş. Evet, şöyle üstten yaklaştırabilirsem eğer. Artık yukarılarından başlamış sırlamaya. Kara kovanımızı da gayet aşağı indirmiş. Kızlarımız çalışıyor. Bir tane çekip bakayım mı? Şunu mesela çekebiliriz. Şunu çekeyim. Evet. Buradan yavrular çıkmış. Yavru çıkan yere bal koymuş. Şu şekilde bir bakalım. Evet, buradan da yavruların sökülen yerlere tamamen balla doldurmuş. Üst kata da yavru atmıştı. Izgara kullanmıyoruz biz. Gayet de gelişimleri güzel. Herkese bol bereketli sezonlar.